Merhaba. Başkanım şöyle gel. Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Yürüyorsan sağ olun. Teşekkür ederiz. Nasılsınız? Nasılsınız? Belediye meclis üyesi değil misiniz? Merhaba.
Sayın Bakan, görev yaptığımız önceki beş yıllık dönemde şehrimizde değişik yirmi türden yetişmiş seksen beş bin civarında ağaç dikimi gerçekleştirdik. Bu özellikle şehir merkezinde, yol kenarlarında ve çevre yolu kenarında, bulvarlarda olmak üzere. Hem şehrimizin değişik yerlerinde otuz iki su havuzu yaptık. Bir görsellik kazandırmak anlamında.
Evet, güzel olmuş hakikaten.
Ee, görev devraldığımızda üstteki resimde görüldüğü gibi yüz üç tane semt parkımız vardı. beş yılda bundan yüz on tane yenisini yaptık. yirmi tane de bu sene.
yüz on tane semt parkı.
Şu anda yüz otuza bunun sayısı yükselmiş oldu.
yüz otuza yükselmiş.
Evet.
İyi oldu semt parkları.
Evet.
Hakikaten çok güzel. Bunlar ihtiyaç yani. Çoluk çocuk dinlemesi. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bakan. Ben büyük park olarak da yani yedi, sekiz, on bin metrekarenin üzerine elli beş bin metrekareye kadar da on üç tane park yaptık.
Evet. on üç tane de büyük Bosna Parkı falan değil mi?
Evet. Her mahallemizde hemen hemen böyle bir tane park yapmış olduk. Oralara güzel isimler de, e, koyduk Sayın Bakanım.
Oo.
Bir de namazgah yaptık. yirminci sayfamızda. Buranın adı namazgah ama birçok insan namazgahın ne olduğunu bilmezdi. Oradaki mihrabı, minberi, e, koruyarak yanına yeni bir namazgah inşa ettik.
Tarihi namazgah inşallah.
Evet.
Gayet güzel. Yani hakikaten bu başkanımız en çok park bahçe yeşillendirme yapan başkanlar arasında kendisini tebrik ediyorum.
Halkımız da bunun farkında, e, Sayın Bakan.
Evet.
Memnuniyet oranları çok yüksek çıkıyor. Tabi bu da bizi motive ediyor. Ben beş tane sentetik çim saha yaptık. Toplam altı tane şu anda. Birinin üzerine koyduk. Sıklık Tabiat Parkı için Sayın Bakan sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Burası gerçekten muhteşem bir alan oldu. Şu anda altı yüz otuz dönüm, e, düzenlenmiş, üç bin yüz yetmiş dönüme kadar da çıkarılabilecek bir yer. Destekleriniz hala bakanlık olarak devam ediyor. Bundan sonra orası belediyemize devredildi. İnşallah aynı şekilde biz de orayı güzelleştirmeye, daha yaşanabilir bir yer haline getirmeye inşallah devam edeceğiz.
Tabii belediye işletirse daha iyi tabii. Evet. İnşallah.
Altyapı yatırımlarımız, e, çok ciddi sorunu olan bir kent değiliz Sayın Bakan. Yağmur suyuyla ilgili sorunlarımız var. yirmi dört kilometre yağmur suyu şebekesi vardı. Biz bunun üstüne yetmiş sekiz kilometre daha ilave ettik dönemimizde. Toplam yüz iki kilometre oldu şu anda. E, ama hala sorun yaşadığımız yerler var. Oralarda inşallah parça parça çözmeye çalışıyoruz. E, şu anda Türkiye'nin de gündeminde olan içme suyu, e, meselesi var.
Bunun için ben bir kez de belediyemizde sizlere tüm hemşehrilerim adına ve çalışma arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Bir süreden, bir süreden beri altyapı çalışmalarını yürütüyorduk. Bugün müjdeyi verdiniz. İnşallah elli kilometreyi aşkın bir mesafeden buraya içme suyu getireceğiz ve Çorum'un elli yıllık sorunu herhalde bir yeniden tartışma konusu İnşallah olmayacak. Belediyemiz açısından ilginç bir örnek. E, kaçık, kaçakları tespit etmek için bir araç aldık ve bir yıllık çalışmada bir milyon metreküp su kaçağı şu anda tespit ettik. Bu da belediyemizin yapmış olduğu yeni bir çalışma. Ee, vesaire efendim böyle gidiyor. Bir de şurada bir şey var Sayın Bakan, bunu e, Anadolu'da ilk kez biz yaptık. Ankara'da Yeni Mahalle Belediyesi yapıyor ama çok amatörce yaptı onlar. Ee, İstanbul'da Fatih Belediyesi, burada da biz yeraltı çöp konteyneri.
Ya çok iyi olmuş hakikaten. Ya bu çöp, çöp konteynerleri böyle ortalıkta şey yapıyor. Sinektir şu bu. Ama yer altına çok zor bir şey değil. Asansörlü değil mi şey? Yani,
As asansörde değil Sayın Bakan. Şurada vinçle çalışıyor.
yani nasıl?
Ee, tutuyor, tutuyor, kaldırıyor.
Ama orada kuyusu var değil mi?
Evet, eskiden şey vardı.
Çekip alıyor.
Beton e, boşaltmak için altını açarlardı ya Sayın Bakan şeylerin. Ee, yukarı inşaata çıkardıktan sonra onun gibi şuradaki mandalı çekince altı komple açılıyor ve kamyonun içine, konteynerin içine dökülüyor.
Evet evet. Şey,
Kolay bir teknoloji ama biz bunu yurt dışından bulabildik. Şu anda Türkiye'de üretilmiyor. Ee, bu da bizim prestij hizmetlerimizden birisi.
Çorum'da hakikaten başkan çok çalışkan, gayretli ve vizyon sahibi başkan. E, dolayısıyla kendisini de geçmişte de tanıyorduk, vekilliği döneminde de. Dolayısıyla hakikaten çok başarılı, Çorumlular da se- seviyor, vatandaşlar diyalogları iyi. Bir de özellikle kendisi yeşillendirme, çevre düzenlemesine ve aynı zamanda park bahçeye çok büyük önem veriyor. Her, neredeyse her mahalleye bir park yapacak hale gelmiş. Ağaçlandırmada çok sayıda ağaç dikiyor kendisi. Dolayısıyla burada sadece iki problem kaldı. Birisi atık su arıtma tesisi. İnşallah onu da takip edeceğiz. Ya İller Bankası ya da Kalkınma Bakanlığı müsaade ederse biz de yapabiliriz. Ama onun projesini bizzat ben takip edeceğim ki çok modern, en ileri teknoloji seçilsin. <clears throat> Hayırlı olmasını diliyoruz. Şimdi saat birde de biliyorsunuz üniversitenin bir kampüsün temel atması vardı. Müsaade ederseniz oraya gidelim. Daha buradayız akşama kadar. Ee, İnşallah güzel hizmetler yaparız. Teşekkür ediyoruz. Başkanım, tebrik ediyoruz.
Sayın Bakanım çok